Selamlar hepinize. Bugün yepyeni bir oynanış videosuyla sizlerle birlikteyim. Bugün biraz daha farklı bir videomuz var. Bu videonun amacı aslında eğer autofill orman oynuyorsanız ya da düşük elolarda ormana gitmekten çekiniyorsanız biraz bu tarz oyuncuları ormana alıştırmak, ormanı sevdirmek, artı belli oranda düşük eloda kaldığını düşünen oyuncular varsa ya da yüksek eloda belli maçları, belli eşleşmeleri kazanmaktan zorlanıyorsanız o konularda sizi rahatlatabilecek, oynaması aşırı kolay, oyunun her dakikasında ve her şekliyle efektif olabilecek bir oynanış videosu çekmek istedim. Bu videodaki kahramanımız Hecarim. Bugün Hecarim'le bunu yapacağız. Çünkü ben oynamasının oldukça kolay olduğunu düşünüyorum Hecarim'in. 10.12 yamasını oynuyoruz bu maçı. Elimizde özellikle hayalet var. Çünkü 10.12 yamasında çok önemli bir güçlendirme aldı hayalet. Artık şöyle gösterelim size. Eğer ki birini öldürmeyi başarırsanız ya da asistini alırsanız savaşın hayaletiniz açıkken hayaletinizin süresi 4 saniye uzuyor. Bu da Hecarim gibi bir şampiyon için ekstra bir önem arz ediyor. Neden? Hemen Hecarim'in pasifine bakalım. Hecarim ekstra hareket hızının %15'i kadar saldırı gücü kazanan bir şampiyon. Yani bu ne anlama geliyor? Hayalet sizin için hem bir saldırı silahı hem de bir savunma silahı. O yüzden sizin en önemli yardımcınız, en önemli sihirdar büyünüz. Seviye 1'de Q ile başladık. Yavaş yavaş ufak tefek kite'layarak, ufak tefek geri çekilerek kırmızı güçlendirmeyi kestik. Seviye 2'de W'ye verdik. Neden W'ye veriyoruz? Can seviyemizi yüksek seviyelerde tutmak istiyoruz. Oyuncu sesi sanki biraz açık. Onu biraz kısalım sizin için. Evet, böyle daha iyi oldu. Bir tık kıstım oyunun sesini. Kamp sıralamanız emin olun hiç önemli değil. Çünkü Hecarim hemen hemen her kampı aynı hızda ve aynı kuvvette kesiyor. Tabii ki tavukları almak can seviyenizi tutmak açısından daha önemlidir. Burada tek dikkat etmeniz gereken şey az önceki kurtlarda gördüğünüz gibi ekstra Q atmayın. Bırakın avcı tılsımınızın zehir efekti onları öldürsün. Ekstra Q atmayın çok az canları kaldığı zaman. Aynı şekilde bunu tavukları da yapabilirsiniz. Hiç gerek yok mananızı ekstradan harcamaya. Artı onlardan can da kazanıyorsunuz. Şu anda çok basit bir rota izliyorum. Her oyuncunun yapabileceği bir orman rotası izliyorum. 4 kamp kestim. Kırmızıdan başladım, maviye doğru 4 kamp kestim. Önümdeki en yakın olan kampa doğru, bu kadar. Direkt olarak üst koridora baskına gidiyorum. Üst koridorda Malphite'in canının yarı can olduğunu gördüm. Basıyorum E'me. Pozisyondan geliyorum. Malphite pozisyon dışında çok kolay bir skor. Bu kadar. Bunu hemen hemen her maç yapabilirsiniz. Özellikle düşük elo olan oyuncular için söylüyorum. Yüksek elodaki oyuncular çoğu zaman bu baskını yemeyecektir. Ama Hecarim'in şampiyon doğası gereği tuhaf bir baskın zamanlaması var. Eğer bu rotayla oynarsanız.
4 kamp tuhaf bir rota. Normal koşullarda Hecarim oyuncuları 5 kamp artı yengeç almayı tercih ediyorlar. 4 kamp genelde çok fazla ormana odaklanmak istemeyen oyuncuların rotası da değil. Çünkü erken baskın odaklı oynamak isteyen ormancılar da 3 kampla baskın atarlar. Kırmızı mavi gromp ya da işte mavi gromp kırmızı şeklinde yaparlar bunu. Bunun tabii ki başka alternatifleri de var. İşte manaya ihtiyacı olmayan şampiyonlar kırmızı tavuk kayacıl yapıp alt koridora giderler ya da kırmızı kayacıl tavuk yapıp üst koridora giderler. Bu tarz şeyleri yaptıklarını görebilirsiniz. Bu biraz tuhaf bir orman baskın zamanlamasıdır. Her şampiyon bunu kaldıramıyor bu arada. Çünkü her şampiyon tavukları, kurtları ve mavi güçlendirmeyi hemen hemen aynı hızda alamıyor. Özellikle tavukları alma konusunda ya da kurtları alma konusunda zor oluyor. Mesela Trundle'dan bahsedelim. Çok oynanan ormancılardan bir tanesi. Tavukları uzun sürede alıyor Trundle. O yüzden tuhaf bir rota. Normal koşullarda çok görmeyeceğiniz bir rota. Malphite'in yine az canlı olduğunu gördüm. Yine pozisyon dışında olduğunu gördüm. Yine aynı yerden aynı şekilde aynı gank'i atıyorum ve yine aynı şekilde yiyor. Neden? Çünkü burası low elo. Ya sanırım bu oyundaki oyuncular Diamond 3 var ama Diamond 3 de low elo arkadaşlar. Aynı baskını aynı şekilde aynı pozisyonda her türlü yerler. Burada koridoru aslında çok güzel bir noktaya getirmiştik. Ufak çaplı Gangplank'e doğru ittiren bir koridor olacaktı ama Gangplank fazla ittirmeye karar verdi. Koridorunu bence kötü pozisyona soktu. Çok rahatlıkla o büyücü minyonlar varken üstüne dönüp ışından atıp acayip bir tecrübe üstünlüğü sağlayabilirdi Gangplank'imiz. Ama biraz kendini zora soktu. Tabii biz bunları yaparken orta koridorda bizim Diana'mızı gank manyağı yaptı karşınını. 4 kere falan gitti sanırım bu maçta. Ve rakip takımı Katarina'sını öne geçti. Biz de biz öne geçtik. Kendimizi öne geçirdik. Şimdi ilk eşya olarak Bami'nin közü aldık. İlk eşyada yanar döver alacağız. Bahsetmiştim bu çok basit, uygulaması kolay bir eşya dizilimi diye. Normalde Hecarim oyuncuları üçlü kuvvet almayı çok severler. Ama üçlü kuvvet biraz ormancılar için pahalı. Ve ben açıkçası üçlü kuvvet alındığı zaman çok daha iyi oynanması gerektiğini düşünüyorum. Bence Hecarim için daha iyi bir eşya üçlü kuvvet. Yani biz bu oyunda Karabalta alacağız ama Karabalta'dan daha iyi bir eşya olduğunu düşünüyorum ben üçlü kuvvetin. Ama üçlü kuvvet oynadığınız zaman defansif özellikleriniz daha az oluyor. Karabalta ve diğer defansif eşyalara göre. Çünkü bir paranız daha az oluyor, iki daha az canınız oluyor. Hal böyle olduğu zaman çok daha iyi ve dikkatli oynamanız gerekiyor. Burada biraz arada kalıyorum hangi tarafa gideceğim konusuna. Ama alt koridor daha uygun bir pozisyonda gibi gözüküyor. Alt koridora baskına geliyorum. Orta koridora yardıma gitmek istiyordum aslında ama oraya yetişemedim. Mavi çarpımı attım Ezreal'a. Karma'nın beklemesi, yavaşlatması, yerine mıhlamasına rağmen yakalamayı başardık. Bir skor da Sivir'e gitti. Tertemiz iki skor bizim için ama yine rakip takımda bir Katarina faciası yaşanabilir tabii ki. Katarina 3-0 oldu. Nunu sürekli orada.
Bu maçta Diana'mızın en sevdiğim özelliği minyon skorunda hala ciddi anlamda geri düşmemiş durumda. Ve tilt olmadı. Bir kere bile yazı yazmadı oyunda. Üstümüze dönüyoruz. Mavi çarp, şimdi yanar döveri tamamlayacağız. Hızlı bir şekilde bot alacağız. Botu maçın cinsine göre değiştirebilirsiniz. Şu anda rakip takıma bakıyoruz. Ne var bu rakip takımda? Sert kitle kontrolü var. Az bir şey. Büyü hasarı var bolca. Katarina, Malphite, Karma ve Nunu'dan bolca büyü hasarı var. Ve bolca yavaşlatma etkisi var aslında. Nunu ve Malphite'ın, hatta Karma'nın da yavaşlatma etkisi var. Hatta Ezreal'ın da buzdoğan eldiven alma ihtimali çok muhtemel. Yani bu maçta ne yapacağız? Ya Merkür'ün adımları alacağız ya da atiklik çizmeleri alacağız. Alabileceğimiz iki tane bot var. Bu maç Ninja tabi maçı değil. Bir sonraki eşyamız bot seçimi olacak bu arada. Yanar döverden sonra. Sonra da Karabalta'ya başlayacağız. Karabalta'dan sonrası tamamen özgür. Neye ihtiyacınız varsa, rakip takımda çok büyü hasarım var. Şu andaki maça bakalım. 4 tane büyü hasarı vuran şampiyon var. Hayalet pelerini alırsınız. Ruh gömleği alırsınız. Bunu yapabilirsiniz. Rakip takım çok mu saldırı gücü odaklı? O zaman Randuin ya da ölü adamın zırhı alabilirsiniz. Alt koridora bir baskın pozisyonu daha yakaladım. Gördüğünüz üzere baskın yapmak da çok kolay. E'ye basıyorsunuz. Yaklaşıyorsunuz. Ulti ile rakibin üstüne gidiyorsunuz. Sonra E ile geri çeviriyorsunuz. Çok basit. Hecarim oynaması çok basit. Üstelik bu eşya diziliminin ve bu ruhun diziliminin şöyle bir avantajı var. Çok dayanıklı oluyorsunuz. Bir Aatrox gibi oynuyorsunuz çünkü şu anda eşya dizilimi olarak. Aatrox'a çok benziyor. Zaten Hecarim'in W'su da Hecarim'in can çalmasını sağlayan bir özellik. Bu arada Hecarim'in W'sunu şöyle bir özellik. Şuna bir bakmanızı istiyorum. Buradan ne anladığınızı. İngilizce bilmeyen olanlar için ben açıklayacağım zaten. Ama burada bir önemli nokta var. Ve bu birçok oyuncunun gözünden kaçan nokta. Hecarim'in W'su ona bir iyileştirme sağlıyor vurduğu hasara göre. Şu altta yazan diyor ki Hecarim cannot heal more than 90 health from minions or monsters diyor ya. Canavarlardan ve minyonlardan 90'dan fazla canı iyileştiremez diyor. Ama şampiyonlara karşı bir limiti yok bunun. Yani siz 4 saniye içerisinde de Blue'unuz açıkken ne vurursanız onun %30 kadar can çalabiliyorsunuz. Ne vurursanız bak. Zaten o yüzden bu defansif eşya diziliminin yanına bir de yenilmez alıyoruz. Conqueror'la oynuyoruz bunu. Conqueror ve W açıldığı zaman Hecarim gerçekten acayip can çekme seviyelerine geliyor. Ve o yüzden bu eşya dizilimi, bu rune dizilimi çok güvenli. Her eloda jungler olmasanız bile kullanabilirsiniz dememin sebebi bu. Çok güvenli çünkü. Uygulaması çok kolay. Q'dan sonra normalde üçlü kuvvet oynayan Hecarim oyuncuları çok büyük oranda E fullerler. Çünkü üçlü kuvvetle birlikte tek atma potansiyeli vardır. Ama burada E fullemeyeceğiz. W fullleyeceğiz Q'dan sonra.
Aldığımız eşya dizilimin bir avantajı daha var. Karabalta %20 bekleme süresinde azalma veriyor. Ama aynı zamanda diğer defansif eşyalardan da işte hayalet pelerininden de işte ruh gömleğinden falan da defansif yani büyü direnci defansif eşyalarından ya da zırha yöneldiğinizde ölü adamın zırhından da ekstra defans, ekstra özellikler alıyorsunuz. Nedir bunlar? Spirit Hızı'dan aldığınız şey ekstra bekleme süresi artı iyileştirme efektlerinizi arttırma. Ekstra kazanç bizim için. Ölü adamın zırhından aldığımız şey hareket hızı kazandığımız için saldırı gücümüz de artıyor. Bu da bir ekstra nokta bizim için. Randuin'den aldığımız şey bize vuranların saldırı hızı yavaşladığı için ve aktifiyle onların hareket hızını da yavaşlattığımız için kayıtlanma ihtimalimizi de düşürüyoruz. O yüzden her şeyimizle yani bu defansif eşyaların hepsi bize ekstra şeyler sağlıyor. Sterak alabilir misiniz? Alabilirsiniz. Sterak da bize çok saldırı gücü veriyor ekstradan canın yanı sıra. Ölü adam ölümün dansı alabilir misiniz? Tertemiz. En iyi eşyalarınızdan bir tanesi aslında. Ama önemli olan şu iki core eşyayı, şu iki öz eşyayı almak. Nedir onlar? Yanar döver ve karabalta. Şu ana kadar fark ettiyseniz maçta takım halinde geride gibi gözüküyoruz. 5-8'iz. Biz bütün skorlarda katkı yapmış durumdayız ama bizim takımımız şu ana kadar o kadar iyi performans göstermiyor. Katarina E ile atladı mı hiç problem değil. Ulti ile yakalarız. Devam da ederiz. Nunu devam etmek isterse ona da oynarız. Kuleden tanklamadığımız sürece canımızı doldururuz zaten. Kafamız rahat. Niye kafamız rahat? Çünkü W'muz ve yenilmezimiz var. Bir sürü can doldurabiliyoruz. Zaten Hecarim'in en kolay özelliklerinden bir tanesi de kamp kesmektir. Maçın başından beri farkındaysanız ilk temizlemem dışında çok fazla öyle kampların etrafında dans falan etmiyorum. Dümdüz giriyorum kamplara. Normal koşullarda bu. Yani kamplara dümdüz girmek sizin orman temizleme hızınızı genel toplamda ve orman temizleme sağlığınızı bir miktar düşürebilir. Ama Hecarim düşük elolarda da oynasanız, yani bunları tam ormanın ne tarafa, işte kamplara ne tarafa kayıtlayacağınızı bilmeseniz bile bir şekilde bunları affedebilen bir şampiyon. Yine bunun sebebi de Q ve W'nuz. Q'nuzu çok sık kullanabiliyorsunuz. Çoklu kamplarınızı temizliyorsunuz. W'nun sayesinde can çalıyorsunuz. Canınızı yenileme fırsatınız var. Oynaması çok rahat, çok kolay bir şampiyon. Şimdi ikinci eşyamıza başladık. İkinci eşyamıza ağır kanla başlıyoruz. Ağır kan en iyi eşyasıdır Hecarim'in. Bütün oyundaki en iyi eşyasıdır. Üçlü kuvvetin de zaten aslında en önemli parçası Hecarim adına. Neden? Can veriyor, saldırı gücü veriyor. Rakiple şampiyonlardan bir tanesine vurduğunuz zaman hareket hızı kazanıyorsunuz. Hareket hızı ne demek? Hecarim daha rahat yanınızda kalacak demek. Artı yanınızda, artı size daha fazla hasar verebilir demek. Çünkü hareket hızı hasar anlamına da geliyor Hecarim'den. Az önceki totemi gördüm. Ama totemi görmüş olmama rağmen kırmadım onu. Çünkü zaman kaybetmek istemiyordum yengeci almak için.
Üst koridora bir baskın denemesi var Nunu'dan. Çok rahatlıkla burayı tanklarım ben. Hiç problem değil. Bakın şimdi göreceksiniz ne kadar dayanıklı bir şampiyon olduğumu. Vuruyorlar, canım gitmiyor, canım doluyor. Geri alayım, tekrar göstereyim mi? Evet, Nunu ve Malphite. Çok fazla hasarları yok. Çok büyük hasar sahip şampiyon değiller. Ama Hecarim de bir tank değil. Yani defansif değerlerimize bakın. 71-64. Çok yüksek değil. Şimdi canımıza bakın. W'yu açtıktan sonraki halimize bakın. Şu an W'yu açtım. 1053 canım var. 1030, 850, 1000 düşüyor. Tekrar 1000, 1050, 1030, 950, 960, sonunda 960'la çıktık. İki şampiyonun arasında kaldık. Bir tanesini öldürdük. Vurabilecekleri neredeyse maksimum damage'ı tankladık. Ve canımız 100 azaldı. Sonuna kadar kullanın arkadaşlar bu mekaniği. Tavsiye ediyorum. Yenilmez. Çok güçlü. Bozuk derecesinde güçlü bir rune. Yenilmez. Ölümün dansı değil sadece bu. Ben ölümün dansının da çok kırık bir eşya olduğunu düşünüyorum ama şu anda iyileştirme efektleri çok güçlü oyunda. Çünkü çok fazla var. Çok fazla var oyunda. Çok fazla olduğu için bunları çok rahatlıkla biriktirebiliyorsunuz. Hecarim'in W'su var. Yenilmez var. Bir de bunun üstüne ölümün dansı koyup iyice çığırından çıkarabilirsiniz olayları. Ben bu maçta henüz ölümün dansına gitmiyorum. Çünkü önce karabaltayı almam lazım. Bekleme süresi, can, saldırı gücü ve hareket hızı veriyor bize. Otomatik saldırı yaptıktan sonra. O yüzden en önemli eşyamız şu anda. Bu eşya diziliminde. Bunu bileğine güvenen, iyi oynadığını düşünen oyuncular tabii ki üçlü kuvvetli oynayacaktır. Ama ben bu videoyu özellikle bileğine güvenmeyen, ormanda bulunmaktan çekinen arkadaşlar için çekiyorum. Bir skor daha aldık. Hala %100 skor katılımındayız. Gittiğimiz yerde terör estiriyoruz zaten. Ne kadar rahat rakibin üstüne koştuğumuzu da gördünüz. Hayaletsiz yaptık bu arada bu savaşı. Bunu hayaletsiz yaptık. Çünkü hem mavi çarpım vardı hem ağır kanım vardı. Çok rahatlıkla rakibi kovalayabilecek seviyedeydim. Zaten botlarımı da güçlendirmiştim. Ve 7-0 oldum. Bir de ejder alıyoruz burada. Tertemiz oldu. İkinci ejderimizi aldık. Tamamen harita dominasyonundayız şu anda. Ve üstelik bunu yaparken karşımızdaki Nunu öyle eli armut toplayıp beklemedi. Bizim midimizi acayip geri düşürmüştü Nunu bunu yaparken. Biz ne yaptık karşılığında? Başka yerlerden avantaj sağladık. Sonra aldığımız avantajı topyekun bir şekilde kaybeden koridorumuza yansıttık. Ben kendi avantajımı üst koridordan aldım. Üst koridor şampiyonunu kestim. Oradan kendimi güçlendirdim. Sonra kendi kuvvetliliğimle gittim alt koridora. Rakip alt koridoru geri düşürdüm. Kendi alt koridorumu bir miktar öne geçirdim. Ve sonunda benimle beraber gezebilen, ki az önceki savaşı izlediniz. Bizim yanımızda vardı Lulu ve Sivir.
Gezebilen bir alt koridor ürettik. Sonrasında da bu kalabalıkla birlikte Diana'ya yardıma gittik ve Diana'yı da maçın içine döndürdük. Olay tamamen bundan ibaret. Şimdi karabaltamız da bitti. Çok kolay zaten. Şu saatten sonra bizim için oyun. Oynaması da çok kolay Hecarim'i. Bir şey yok yani, görüyorsunuz. Kampları kesmek çok kolay. Gidiyoruz, W atıyoruz, Q atıyoruz. Ha, bu eşya diziliminde, bu rune diziliminde bir tüyo vereyim ama size. Sarı rune sayfasına gittik yenilmezi alabilmek için. Yalnız Presence of Mind ile oynuyoruz. Nedir o? Yüklendikçe mana veren ve skor aldıkça bir miktar mananızı doldurmanızı sağlayan rune var ya. Onunla oynuyoruz. Zafer runuyla değil. Skor alınca canımızı dolduran rune'la değil. Neden? Çünkü Hecarim normal koşullarda çok mana problemi yaşayan bir char. Manayı su gibi içen bir char. Buna engel olabilmek için Presence of Mind'e veriyoruz. Presence of Mind'la birlikte rahatlıkla mana problemimizi çözüyoruz ve bunun sayesinde gidip de işte buzdoğan eldiven veya üçlü kuvvet gibi mana veren eşyalara da ihtiyaç duymuyoruz. Her şeyi aslında oyunun verdiği basit imkanlarla çözdük. Rune sayfamdan da bahsedeyim size. Yenilmez, altında Presence of Mind, mana veren runumuz sarının orada. Onun altında Legend Tenacity, efsane sıvışma. Çünkü rahatlıkla savaşın içinde hareket edebilmek, sürekli rakibe yapışık halde kalmak istiyorum ben. Kite'lanamamak için. Ve Last Stand, son duruş. Yani canımız azaldığında hasarımızı arttıran runa veriyorum. Neden bunu alıyoruz? Çünkü canımız azaldığında hasarımızı arttırırsak W ile birlikte ölümsüz oluruz. Yine rahatlıkla tanklıyorum. Nunu'nun ultisinin içinde duruyorum. Hiçbir şey olmuyor. Diana geldi savaşa. Diana'nın içeri girdiğini gördüm. Ben de takip ediyorum onu ultiyle. Kule altı falan yapıyoruz. Biraz aç gözlü davranıyorum. Çok tanklıyorum burada kuleyi. Hiç gerek yok bunu yapmama. Ölmesem daha iyi aslında. Ama olabilecek bir senaryo bu. Olabilecek derken yüksek elo'da daha dikkatli oynayacağınız bir oyunda kesinlikle olmaması gereken bir durum. Çünkü Katarina'ya shutdown verdim. Ama oldu. Çok problem değil. Çünkü hala çok öndeyiz. Bu avantajlarımıza devam ediyoruz. Aynı zamanda sarı runların yanına da bu arada mavi runlardan bulut pelerini ve Celerity, sürati alıyoruz. Neden bunları alıyoruz? Çünkü bulut pelerini bir sihirdar büyüsü kullandıktan sonra hareket hızı veriyor bize ki hem çarp hem hayaleti bolca kullanıyoruz. Ayrıca neydi? Pasifimizden dolayı hareket hızı eşittir saldırı gücü anlamına geliyordu. Sürati de bu etkilerin efektini arttırmak için kullanıyoruz. Amacımız bu. Hala oyun çok basit bizim için. Çok öndeyiz hala. Şimdi hayalet pelerini, ruh gömleğine başladım. Hayalet pelerini aldım. Ruh gömleğine doğru ilerliyorum. Neden ruh gömleğine gidiyorum? Bahsetmiştim. Karşı tarafta çok fazla büyü hasarı var. Burada şu noktada kesinlikle ölümün dansı da alabilirsiniz. Karşı taraf saldırı gücü odaklıysa dediğim gibi ölü adamı zırhı ya da Randuin de alabilirsiniz. Bunların hepsi bu eşya diziliminde size yardımcı olacaktır. Şu iki eşyayı aldıktan sonra her yöne çekebilirsiniz eşya diziliminizi. Ben ama en ideal senaryonun Yani bu eşya dizilimindeyken en ideal senaryonun. Yanar döver, Karabalta, Merkür'ün adımları. Genelde çünkü Merkür'ün adımları daha çok işine yarıyor Hecarim'in. Kayıtlanma ihtimalinden dolayı. Ondan sonra bir tane zırh eşyası, ölü adamın zırhı ya da Randuin, oyununa göre değişir. İhtiyaçlarınıza göre değişir. Ondan sonra da ölümün dansı olduğu yönündeyim. Dördüncü eşyaya kadar uzarsa. Çünkü ölümün dansını da aldığınız zaman bu eşya dizilimiyle 200'ün üzerinde zırhınız ve 100'ün üzerinde magic büyü direnciniz oluyor. Artı canınız da 3300 seviyesine falan geliyor. Bayağı da dayanıklı oluyorsunuz aynı zamanda ve bekleme sürelerinde azalmanız da %30'un üzerine %30 civarına geldiği için çok rahatlıkla yüksek hasarlar da verebiliyorsunuz Q'larınızla beraber. Birazdan burada intleyeceğim. Nasıl intlenir onu da göstereyim size. Hecarim'le. Kayıtlanmaktan bahsetmiştim ya işte. Sabaha kadar kayıtlanıp intleyeceğim şimdi. Nunu'yu pozisyon dışında yakaladık. Nunu'yu kestik. Burası çok önemli değil. Skoru aldık. Ben önce Katarina'ya gidiyorum ultimle. Nunu'yu kestik. Skoru aldık. Sivir öne gitti. Sivir girdikten sonra ben de gerçekten Lovelo oynuyormuş gibi. Tamamen video amaçlı bakın. Lütfen. Video amaçlı olmasa hayatta öleceğimiz pozisyon değil. Şimdi kayıtlana kayıtlana öleceğiz Ezreal'a. Niye? Çünkü buzdoğan eldiveni var. Aslında kaçmıştım. Kaçsam kaçardım yani. Gereksiz ölüş. Çok gereksiz ölüş hem de. Yani dümdüz int bu arada bu. Siz bunu yapmayın. Hangi elo'da olursanız olun bunu yapmayın. Bu dümdüz int. Bunu yapmamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yani öyle bir int ki hem Ezreal'a shutdown gold'u veriyoruz. Ekstranın iki skorla birlikte veriyoruz. Hem de Drake'i veriyoruz. Yani bu maç satış normalde. Ama bu solo queue'da hemen hemen her maç olan bir şey. Hem de bu sadece düşük elo'larda olmuyor. Yani yüksek elo maçlarda bile bu tarz satışları çok fazla görebilirsiniz. Tabii ki elo yükseldikçe bunları yapanların sayısı az oluyor diyeyim. Maç içerisinde sayısı da aynı zamanda azalıyor. Ama bunları kesinlikle göreceksiniz. Görmeme ihtimaliniz yok tek dereceli de. Süresi bitmesin diye alamet açıyorum. Çok ekstra bir durum yok burada. Bir tane daha savaş gösterelim, ondan sonra da zaten herhalde anlamışsınızdır konsepti. Yenilmez. Artı Hecarim W'su. Artı varsa elimizde ölümün dansı. Sürekli can çalarak hayatta kalıyoruz sonsuza dek. Hareket hızına yatırım yapıyoruz. Defansa yatırım yapıyoruz. Hayatta kaldığımız için kazanıyoruz. Ezreal ve Katarina üzerimize geliyor. Ezreal üzerime atladı. Diana'ya yakalandı. Bakın onlar da yaptılar satış hatasına. Hop biz de Katarina'ya yaptık. Korkutma efekti. Geçmiş olsun. Maç bizim için kazanılmıştır bu noktadan itibaren. Bundan sonra devam ediyoruz. Rakibin içine de atlarsınız. Rahat rahat gezersiniz de baron da alırsınız. Hiç problem değil. Oynaması çok kolay Hecarim'e. Ormandan çekinen, orman oynamayı sevmeyen, otofilleyen, ihtiyacınız olduğu otofil çünkü çok olası bir durum. Özellikle otofil olanlar için bu video gelsin. Aynı zamanda düşük elo'dan çıkamayan ormancılar için de bir ideal parça olacağını düşünüyorum Hecarim'in. Çünkü özellikle bu eşya dizilimiyle hata payınızı çok büyütüyor Hecarim.
Çok defansif, çok uzun süre hayatta kalan bir eşya dizilimi. İstatistiklerimize bakıp görebilirsiniz. 132 zırhımız, 126 büyü direncimiz var. Bunun yanında da 3000'in üzerinde canımız var. Çok dayanıklıyız ama aynı zamanda hasar da verebiliyoruz. Çünkü Hecarim'in doğası bu. Hareket hızından hasar kazanabildiğimiz için hem mavi çarp, hem hayalet, hem bulut pelerini, hem karabaltanın gelen hareket, rakiplere vurunca gelen hareket hızı, hem sürat runu hepsi bir araya geldiği zaman hasarımız da hiç düşük kalmıyor ve oynamak çok kolay oluyor. Hata payı yüksek, oynaması kolay. Düşük elolardan sizi çıkaracağına bir nebze emin oldum. Hecarim oynanış videosunun sonuna geldiniz. Oynamak çok kolay. Ben Hecarim'i bu dönemde çok oynadım. Bu account biraz düşük elodan kurtarmaya bana yardımcı oldu diyeyim. Bu benim düşük eloda bayağı kalmış olan account'um. Plat 2'de kalmıştı bu account'um. Çok rahatlıkla Hecarim sayesinde, biraz da Fiddle'ın yardımıyla diyeyim, çok rahatlıkla Diamond 3'e kadar çıkardım. Umarım da daha ileriye kadar götürebilirim Hecarim'le. Gittiği yerde de size haber veririm. Geldiğiniz için teşekkürler. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.